Öyküsu. Merhaba arkadaşlar. Öyküsü ile birlikte bugün video çekiyoruz. Yeşilçam'a geldik. Burada kahvaltı yaptık. Şimdi Öyküsü'yü bulacağız. Öyküsu. Burada kocaman ayıcıklar var. Bakın, görüyor musunuz ayıcıkları? Öyküsü de buradaymış ayıcıkların içinde. Değil mi Öyküsü?
Ama kaydıraktan kayacağım.
Burası çok güzel.
Ama kaydıraktan kayacağım.
Kay. Biz burayı çok seviyoruz ama o kaydırak ıslak Öyküsü. Gel bakalım.
Ama kaydıraktan kayacağım.
Ay şuranın güzelliğine bakar mısın? Öykü bak gel burada bir tane fotoğrafını çekeyim ben senin.
Ama hayır.
Neden?
Bana ne?
Kemal Sunal Konağı. Çok güzel.
Ama
Adile Naşit Köşkü. Yeşilçam buranın adı ve çok güzel. Değil mi Öyküsü? <laughs> Öykü o senden büyük. Ne yapıyorsun? Düşeceksin. Düşeceksin. <laughs> Tamam, tuttum ben.
Anne, bunu kaçın.
Kocamanmış ve ağırmış Öyküsü. Çok ağırmış gerçekten. Kocaman ayıcıklar var. Öykü buraya bakalım mı? Ay gerçekten çok güzel. Bayıldım buraya. Şöyle göstereyim dedim. Bizi çeken yok. Kendi kendimize çekiyoruz değil mi Öyküsü? Biz burayı çok beğendik. Değil mi aşkım?
Ama mantarlara gelin.
Oraya mı çıkmak istiyorsun?
Evet.
Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım.
Sana.
Tamam. Çıkalım. Öyküsü buraya bakmak istiyormuş. Dikkat et Öyküsü. Dikkat et düşme.
Sana gel.
Tamam.
Gel.
Hadi.
Gel.
Hadi anneciğim.
Gel.
Gel bakalım. Gel bakalım. Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel sıra.
Evet.
Burada kim uyuyor?
Bilmiyorum. Bence burası böyle dekoratif olsun diye yapmışlar. Değil mi Öyküsü?
Yok anne bence.
Birileri mi uyuyor?
Evet. Bence karışanlar uyuyor.
Ha, çalışanlar mı uyuyor?
Bence de.
He, anladım. Hadi gel. Gel bakalım. Senin adın ne?
Ayşe.
Memnun oldum Ayşe. Benim adım da Halime. Kızımın adı da Öyküsu Atiye. Siz de mi buraya kahvaltıya geldiniz?
Evet.
Beğendin mi kahvaltısını?
Evet.
Çok güzel değil mi? Biz de çok beğendik. Değil mi Öykü? Hadi gel. Gel hadi gel. Gel gezelim biraz daha.
Ama ne
Görüşürüz Ayşe.
gel şey.
Gel aynadan bakalım kendimize. <laughs> Hadi gel Öyküsü. Geç bakalım.
Hani şey geri kalır.
Çok güzel ya.
Ama bu da hiçbir şey yok.
Ne olsun istiyorsun sen?
Ne?
Tamam gel.
Hadi bakalım ne geziyor. Gel sana bir göstereyim.
Hadi gidelim başka yerlere.
Gel.
Geldim.
Beni onun parkına götür.
Tamam. Oyun parkına gidelim. Şimdi de oyun parkına geldik değil mi Öyküsu?
Evet.
Buranın oyun parkı da var. Sevgi Sokağı Yeşilçam. Öykü çok güzel ama değil mi? Burası kocaman. Her şey var. Öyküsü orası kapalı biliyor musun? O yüzden sadece burada oynayabilirsin. Gel.
Ama kapısına diyelim.
Hadi bin bakalım takdirevalliye. Çok ağırsın Öykü.
Hani indi.
İn bakalım Öyküm.
Hadi kadar çekelim.
Hadi kaydıraktan kayak. <laughs>
Ama aslında ben bu kadar akşam kanı kaçıyor.
Aa, çok güzel.
Anne bak.
Neredesin Öykü? Aferin sana. Çok güzelmiş Öyküsü.
Gidiyor.
Aa, Maşa ile koca ayı mı?
Gidiyor.
Neden gitsin?
Ben ondan istemiyorum.
Kimi seviyorsun sen? Niloya mı?
Evet.
Nilo'yu seviyor. Nilo'ya sarıldı. Bak Rafadan Tayfa.
Gidin görüşürüz. Gidin siz.
<laughs> Gidin siz.
Önce bunu güneşi.
<laughs> Hadi Öyküsü öpücük at, videonun sonuna geldik. Aa, iyi misin? Öyküsü ne demek istersin?
Biraz gidelim.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz.